Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kocaman karışık bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Şu an gerçekten tutmakta bile çok zorlanıyorum. Ama bu videoyu çekmekte çok çok istiyordum. Son zamanlarda güzel bir alışveriş yapma şansım oldu. İçinden kozmetikten tutun da cilt ve saç bakımına kadar birçok farklı ürün var. Onun haricinde birkaç parça da okul malzemeleri var. Bunları da sizlere tanıtmak istiyorum. Ben çok heyecanlıyım. Çok çok güzel, birbirinden güzel ürünler aldım. Yine deneyimleyeceğimiz güzel ama güzel içerikler bizi bekliyor olacak. Merak ediyorsanız eğer videomuza geçelim mi? Geçelim. Bu arada bin abone olduk. bin abone özel soru cevap videomuz Allah nasip ederse bu hafta sonunda çekmeyi planlıyorum efendim. Hadi o zaman başlayalım sırayla. Ben yanıma iki tane böyle kaplar aldım ki oraya kozmetik ya da başka bir şekilde ayırabileyim diye. Öncelikle şöyle çantamı size en son göstereceğim. Çantayı da bu arada yeni aldım. Şimdi bir tane elimde Faber-Castell'in tükenmez kalem var. Bunun fiyatı on T L olamaz herhalde. Bu yanlışlıkla basılmış. Bu herhalde yirmi yedi mi yirmi beş mi yanlış hatırlamıyorum. Bir tane böyle Faber-Castell'in bir tükenmez kalemini aldım. Yani şimdi şöyle mezuna kalıp kalmayacağım henüz belli değil açıkçası. Ee, ek tercih yapabilirim. Ek tercih tutmazsa tekrar mezuna kalabilirim. Ama neyse, kısaca artık böyle birazcık daha bu tarz ürünler kullanmak istiyorum. Yani kaliteli demeyeyim de daha böyle yetişkin tarzıyım. Artık böyle kurşun kalemlerden ziyade tükenmez kalemler böyle çok şık ve güzel duruyor bence. Bunları kullanmayı çok çok istiyorum. Böyle mavi, yeşil ve mavi yeşil ne ya? Mavi, siyah ve içerisinde kırmızı olan böyle bir tane Faber-Castell'in tükenmez kalem setini kendime aldım. Bir tane böyle renkli kalemler aldım. Renkli kalemleri çok seviyorum. Ben çocukluğumdan beri renkli kalemleri gerçekten çok çok seven bir öğrenciydim. O yüzden hangi yaşta olursam olayım sanırım bu renkli kalemin tutkumdan vazgeçemeyeceğim. Böyle Faber-Castell'in bu tarz renkli kalemlerini aldım. Çok çok güzel görünüyorlar. Onun haricinde Berfitom şöyle bir ürün almış. Birkaç tane içinde Berfin'in aldığı ürünler de var. Eh malum okul sezonu açıldı. E, biz tam böyle bir okul alışverişi henüz yapmadık. Böyle karışık karışık oluyor. Bir ilk şoka geldim. E, A yüz bir'de birkaç tane var ama bazı ürünler çok çabuk tükenmiş. O yüzden bulabildiklerimizi aldık açıkçası. Berfin bir tane şöyle makyaj çantası almış. Bunu kendine mi aldı, bana mı aldı? Yani hiç bilmiyorum. Benden gizli alınmış bir alışveriş. O yüzden ama rengini çok beğendim. Berfin'den kapıp çalabilirim. Bence çok çok güzel. Bu da aklınızda bulunsun. Bunu Şok'tan aldı sanırım. Aynen. Desenli makyaj çantası ya Şok ya da BİM olabilir. Tam emin değilim. Bunu kenara ayıralım. Daha sonradan bu Berfin'in kendine aldığı bir kalemlik böyle bir. Bunu Şok'tan almış. Aynen Şok'ta böyle. Bunun çantasını da almak istiyordu. Ancak çantası kalmamıştı maalesef. Hiçbir Şok'ta kalmadığı için böyle bir kalemlik ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz bu şekilde. Kendime bir tane Gratis'ten bir cüzdan aldım. Böyle bunu hem indirimde buldum. Kaça on iki buçuğa falan aldım. İhtiyacınız varsa ve eğer indirimde bulsanız bence kaçırmayın. Çok güzel, böyle içerisine bozuk paralarımı atmak için açıkçası aldım. Çünkü normal kartlıkta bir cüzdan kullandığımda içine bozuk paralar sıkışıyor ve o böyle kocaman böyle bir şeye dönüşüyor. Dedim artık böyle olmuyor. Ben de normal cüzdanımın yanında bu şekilde bir bozuk para cüzdanı aldım. İçinde de tabii ki bozuk paralarım var. Çok çok güzel rengi. Rengini de çok beğendim. Çok da hoşuma gitti. Boyutu da gayet güzeldi ve fiyatı da gayet okeydi bence. İndirimde eğer ihtiyacınız varsa bence kesinlikle bakabilirsiniz. Sonra bugün A yüz bir'den e, değişik bir Kitap aldım. Değişik diyorum. Ee, bu ara biraz böyle kitap okumak, kendime vakit ayırmak, e, değişik ve zor bir dönemden geçtiğim için biraz mental olarak zor bir dönemden geçiyorum açıkçası. Gerek bu tercihler olsun, gerek bir takım yaşadığım sağlık problemleri olsun. O yüzden biraz böyle kitap okumak, biraz kendimi geliştirecek aktiviteler yapmak, kısacası kendimi birazcık daha pozitif, daha iyi yaşam enerjisi yüksek birine dönüştürmek istiyorum. O yüzden bu ara kitap en iyi dostum diyebilirim. Böyle farklı bir kitap aldım. Alişan Kapaklıkaya ve Hatice Gürses'in yazdığı Aramızda Kalsın kitabını A yüz bir'den aldım. Şöyle size de gösterebilirim. E, Alişan Kapaklıkaya'yı ben TikTok'ta ilk başta görmüştüm. E, zamanında hani birçok hani acılar yaşamış ama şu anda çok güçlü ve gençlere çok güzel yön veren bir kişi olduğunu düşünüyorum. Birçok videosunu izledim, YouTube'dan da yine izledim. Böyle karşıma çıktı, biraz araştırdım ve gerçekten gençlere çok güzel öğütler verdiğini düşünüyorum. O yüzden böyle e, arada açıp dinlediğim bir kişidir kendisi ve kitabını görünce alıp bir okumak istedim. Aramızda kalsın, herkes beni mükemmel sanıyor, yüreğimdeki yaraları kimseye söyleme yazıyor. Beni çok etkiledi bu kitap. O yüzden çok merak ederek aldım. En kısa zamanda da okumaya başlayacağım. Böyle arkası da bu şekilde. Ya sadece hani bir kişi olarak değerlendirmeyin. Böyle kendinizi geliştirmek için YouTube'a yazdığınız zaman birçok farklı kişi çıkıyor. Ve hangisini dinleyip dinlemeyeceğiniz tamamen size kalmış bir şey. O yüzden ben de bu şekilde alıp okumak istiyorum. Umarım güzel bir bana faydalı bir kitap olur diye düşünüyorum. Bir tane Berfitom şöyle bir Prit'in kalemini almış. on iki renkten oluşan. Böyle renkli kalemleri hepimiz çok sevmiyoruz. Bence çok çok güzel. Okul alışverişinin bence en güzel yanı böyle bir sürü renkli kalemlerinizin olması. <laughs> Evet, şu an çocukluk halime dönmüş olabilirim. Yapıştırıcı set. Her sene fix yani. Hiç şaşmaz. Sürekli bu setten illa bir bunu almazsak sanki işimiz gücümüz yolunda gitmiyor gibi. Öyle bir durum var. Berfin şöyle bir tane bulut aydınlatması almış ama şu an evde pil yok. Aa, keşke pil olsaydı şu an size çalıştırıp göstermek isterdim. Ama aslında bir şey değil mi? Arka planımıza çok güzel olmaz. Çok çok güzel olur. O da böyle şöyle bir bulutlu aydınlatma. Bunu galiba BİM'den aldı. Nature Love dediğine göre tabii ki BİM. Aynen. Bu da çok güzel. Böyle arka planda falan bence çok şık durabileceğini düşünüyorum. Kendim almışım gibi peki anlatmam. Berfitom aldı ama Berfin ya da ben yok yani. Biz biriz yani. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi şöyle çok güzel tokalar. Bunları da size göstereyim. Bu zaten her yerde var. Şok olur, A yüz bir olur. Böyle değişik değişik tokalar geliyor. Renkli takılmayı seviyorsanız bence kesinlikle alabilirsiniz. Ben böyle mesela şuradan şöyle bir topuz yapsam ya da toplasam da bence çok şık olabilir. Ben böyle renkli takılmayı seviyorum açıkçası. O yüzden hoşuma gidiyor. Şimdi geldik birazcık kozmetik kısmına. Öncelikle elime ilk gelen ürün Harems'in bu maskesini aldım. E, Harem son zamanlarda birazcık daha kullanmaya başladım ve merak ettiğim bir ürün. Bu arada Harems markasını nereden aldın diyecekseniz online'da da satışları var tabii ki ama bizim karşıda bir tane Muhtar A V M var ve orada da Harems markasının ürünlerini görmüştüm. Zaten ben ilk oradan almıştım ve daha sonra kanalımda çekmeye başlamıştım. Eğer bulabilirsem o videoyu da e, bu videonun sonuna ya da aşağı yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan da bakabilirsiniz. Daha önceden Harems'in saç bakım e, serumunu falan denemiştik. Güzel bir video olmuştu.
Ee, bu sefer de yine bir video daha gelecek sizlerle beraber. Bu arada bunların hepsi hani kendi şeyimden, herhangi bir sponsorluk falan yoktur. Onu öncelikle belirteyim. Harems'in kendim e, beğendiğim bir ürün oldu kendisi, bir marka oldu. O yüzden bu şekilde ürünlerini alıp denemek ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle bir maskesi var. Bunu yine bir videoda sizlerle beraber deneyeceğiz. Bu keçi sütlü bir maskeymiş. Daha sonradan kenara alıyorum. Yine Harems'ten bir maske daha aldım. Bu da kolajen maskesi. Bu şekilde. Yine online'da da bunun satışı var. Alabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim bulunduğum yerde e, Muhtar A V M'de satışta olduğu için ben de oradan alıp denemek istedim açıkçası. Bir diğer ürünümüz yine Harems'in Yosunlu ve Volkanik Kil Maskesi. Bu da bu şekilde. Bunları bir videoda deneyeceğiz. O yüzden çok heyecanlıyım o videoyu çekmek için. Bir diğer ürünümüz yine Harems'ten devam ediyoruz. Bu sefer Harems'in yüz ve dekolte bakım kremi olarak geçiyor. Bu güllüymüş, çok merak ettim. O yüzden bu kremi de denemek istiyorum. Hem böyle güzel bitenler videom içinde farklı farklı içerikler denemiş oluyorum sizlerle beraber. Bir tane şöyle bir ürün aldım. Bu Banat markasına ait şöyle bir e, yedi aşamalı törpü. Yani çok ilgimi çekti açıkçası, çok da merak ettim. Online satışı var mı bilmiyorum ama eğer online satışı varsa bunu yine bir deneme videosu sizlerle beraber çekebiliriz. Çünkü arkasında bu şekilde aşama aşama söylüyor hani ne yapacağımız. O yüzden online'da bulabilirsem, satışı eğer varsa bunu sizlerle beraber bir videoda denemek istiyorum. Bu şekilde gösterebilirim. Merak ediyorum o yüzden. Bir diğer ürünümüz yine bir kitap. Bunu da yine A yüz birden aldım. Bilal Civelek'in yazdığı Unuttum Sanma kitabı. Böyle baktığım kitaplar vardı. En çok hoşuma giden iki tane kitabı almak istedim. Unutulanları, unutanları asla unutmazlar. Dur, yanlış söyledim değil mi? Unutulanlar, unutanları asla unutmazlar. O yüzden bu kitabı da alıp okumak istedim. Bu şekilde. Sizin de ihtiyacınız varsa birçok farklı yazara ait kitaplar var. A yüz birde gördüm. Farklı farklı yazarlara ait. Gerek e, benim yaşımdaysanız, gerek benden daha küçük takipçimseniz eğer yine bakabilirsiniz. Çok çok güzel kitaplar var. Uygun fiyatlı da bence alıp okuyabilirsiniz. Kitap okumak insanı geliştirir. Diyelim ve devam edelim. Bakın burada ne var. Ben bunu geçen katalogda görmüştüm ama aklımda almak yoktu. Bugün de e, hastane dönüşü bir alalım dedik. E, post paylaşmıştım size zaten bildiğiniz üzere. E, dizim birazcık bana bu ara sıkıntılar yaratıyor. O yüzden bir yüz bire uğradık. Oradan e, işte eve bir iki bir şey alalım derken bu kozmetikle karşılaştım. Geçen gün de katalogda görmüştüm. Oradan aklıma geldi ve şimdi sizlerle beraber açalım. Bu hangi markaymış? Bir bakayım. Nivea markasına ait Summer Makeup Station yazıyor. Şu renklere bakar mısınız? Acil deneme videosu. Ama acil yani, çok çok güzel. Yapısına bakalım mı? Şöyle bakalım. Çok güzel.
Bayağı güzelsiniz. Ya bana şey yorumlarda yazıyorsunuz hani daha kaliteli ürünler kullan. Tamam, e, okey, kaliteli ürünler çok çok güzel ama ben uygun fiyatta herkesin alabileceği ürünleri açıkçası denemeyi daha çok seviyorum. Ki kanalıma başladığımdan beri de bu tarz içerikler var. Bunlar herkesin alabileceği, en azından elinizin altında olan, mesela her yerde atıyorum Gratis şubesi ya da farklı bir şube olmak zorunda değil ama bir A yüz bir falan her yerde vardır. Ve bu tarz benim gibi kozmetik de çok seviyorsanız bence alıp denenebilir yani hiç... E, Bence ben bu zamana kadar hiçbir zararını görmedim açıkçası. Birçok farklı ürün denedim. Tamam, A yüz birden denemedim. BİM'den denedim ama bir sıkıntıyla herhangi bir karşılaşmadım. Ki hassas bir cilt yapısına sahip olmama rağmen bunu da belirteyim. O yüzden bunların da fiyatı yirmi ya da yirmi beş T L gibi fiyatı olması lazımdı. Bir de bu şekilde bir highlighter paletini aldım. Aa, güzel görünüyor. Bak bu rengi görmemiştim. Bu kapalı bir pakette. Merak ettim. Bunu da yine denemek için sabırsızlanıyorum. Ya shorts ya da normal bir videoda beraber deneyeceğiz. Güzel bir ürün alışverişi oldu benim için. Onun haricinde devam ediyoruz alışverişimize. Bakayım daha on dakikamız olmuş. Devam edelim. Berfitoş bir tane Nivea'nın yüz yıkama köpüğünü almış. Kendisi de kullanmayı çok seviyor. Ben de çok seviyorum ama fiyatlar ne? Bu fiyatlar ne? Birazcık sanırım fiyatlar uçmuş diye düşünüyorum ama çok güzel kokuyor ve ben bunun yapısını falan çok seviyorum. Bu normal ciltler içinmiş. Ben bunun bir tane bademlisini kullanmıştım. Onu çok çok severek kullanmıştım. Bu sefer de bunu kullanalım bakalım. Daha önce bunu kullandım mı hatırlamıyorum. Geçenlerde bir gratis alışverişim oldu. Onu videoya çekmedim çünkü çok kısaydı. Sadece üç dört ürün falan almıştım. O yüzden bu videoda göstereyim. Dermokil'in şöyle hologram bir maskesini aldım. Ben daha henüz denemedim ama kız kardeşim denedi ve çok memnun kaldı. Çok güzel böyle parlıyor. Bunu ben de çok denemek istiyorum. Böyle bunu indirimde almıştım bu arada. İndirimler zaman zaman oluyor. O yüzden bence Gratis'in online sitesini takip edin ya da kendiniz gidebiliyorsanız kendiniz gidin. Bana şu an online daha mantıklı geliyor. O yüzden online'dan alıyorum. Onun haricinde bir diğer ürünümüz, bunu A yüz birden aldım. Şöyle bir tane, bu hangi marka? Deluxe Max markasına ait şöyle bir mavi saç boyası aldım. Yarı kalıcı. Ee, bunun ben bu arada pembesini yeşilini de aldım ama şu an sanırım çantaya koymuşum. O içerideki odada olması lazım. İçerisinden iki tane tüp çıkıyor. Bu şekilde çok saçınızı boyamak istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ben böyle denemek için aldım. Bence güzel olabilir yani yarı kalıcıymış zaten. Boyayacağım ve hevesimi alacağım ve bitti. Devam ediyoruz artık. Bunu da A yüz birden aldım. Dermokil markasının bunu kabını gördüm ve dedim ben bunu kesin almalıyım yani. Bilmiyorum, bir şekilde alacağım dedim. İçindeki isimlere bakar mısınız? Yansımalı yansımalı. Floral Dreams. Floral Dreams. Çiçekli rüyalar. Simli vücut spreyi. Hmm. Biraz şey böyle parfüm gibi kokuyor. Hadi bir sıkalım. Bakalım bir fark olacak mı? Şu elime de sıkmak istiyorum. İçi simli simli.
Böyle aa parlıyor. Wow. Highlighter sürmüşüm gibi olmadı mı? Bakayım. Şöyle vallahi parlıyor. Yüzüme sürsem ne olur? Hmm, böyle parlıyor. Değişik bir şey. Bunu da denemek için aldım. Açıkçası kabını çok beğendim. Gerçekten ama kokusu aşırı da böyle çiçeksi kokmuyor. Kokusunu beğenmedim. Ama kabını çok beğendiğim için kokusunu için bunu es geçebiliriz. Daha sonradan yine A yüz bir'den bir böyle ürünümüz var. Agiva markasının saç serumu keratini yıpranmış saçları onarır diyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hiç deneme videosunu beklemeyelim. Gelin bu videoda beraber deneyelim. Şöyle zaten saçlarımı at kuyruğu yapmıştım. Elime üründen birkaç pompa alacağım. Kokusu çok güzel. Şey gibi, güneş yağı gibi kokuyor. Şöyle böyle biraz sıvı, yani tabii ki serum yapısı ama her yeri serum farklıdır. Şöyle yapısı var. Kokusu çok güzel. Kokusunu beğendim. Saçlarımızı uygulayalım bakalım. Şöyle saçlarımı komple uyguluyorum. Zaten bilerek at kuyruğu yaptım. Bunu şimdi sizlerle beraber deneyeyim diye. Bunun fiyatı on dokuz lira falandı. O yüzden alıp hemen denemek istedim. Çok da merak ettim. Şöyle bu videoyu izleyen takipçilerimin de aklında, aklınızda olsun. İhtiyacınız varsa bir deneyebilirsin. Yani on dokuz lira için bence gayet denenebilir bir ürün. Güzel kokuyor. Bakalım. Kabarıklığı da aldı sanki. Bilmem. Yani on dokuz T L'ye bir serum. Bence denenebilir yani. Ben bir sorun görmüyorum açıkçası. Devam edelim. Yine Harems. Harems çıktı yine karşımıza. Harems'in dekolte bakım kremi yine e, yüz ve dekolte bakım kremi olarak geçiyor. Ben açıkçası kokularını çok merak ettiğim için hem de bitenler videolarımda farklı içerikler olmasını istediğim için bu şekilde çeşit çeşit ürün almaya dikkat ettim. Bence güzel oluyor çünkü sürekli aynı ürünleri deneyip aynı videoyu çekmek bana çok mantıklı gelmedi. O yüzden farklı ürünler alıp farklı şeyler deneyimlemek ve bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Devam ediyoruz. Araya şimdi biraz gratis ve rujlar da katalım. Bu rujları da yine ben Muhtar A V M'de buldum ve oradan aldım. Flormar markasına ait şöyle bir tane mor ruj buldum. Şöyle gelin beraber deneyimleyelim. Şöyle simli bir tane mor ruj buldum. Ve bunu dedim ki denemeliyiz. Şöyle renklerini de size hemen göstereyim hızlıca. Bir tane daha, birkaç tane böyle Flormar ürünü vardı standta gördüm. Sonra dedim ben bunu alıp deneyeyim. Şöyle bir tane pembe renk var. Bunu bu arada e, daha önce bir kere İstanbul'a gittiğimde orada da mesela şeyde vardı. Bir milyoncuda vardı böyle renkli şeyler. O yüzden böyle çevrenizde falan varsa bakabilirsiniz. Deneyebilirsiniz böyle. Şöyle bir tane yine Flormar'dan bir rujumuz var. Bu şekilde. Serilerini falan bilmiyorum. Böyle ben standın içinde gördüm. Fiyatları da yirmi beş T L'ydi. Dedim bari alayım dedim. Şöyle bir tane rengimiz var.
Bu da yine bu şekilde. Bence bayağı güzel. Farklı, hepsi farklı serilere ait. Biri böyle ince, biri daha böyle kalın. Mesela bu sürdüğüm iki yüz yedi numaraydı. Bakalım başka neler varmış. Bir tane daha böyle Flormar'dan ürün aldım. Bunun da rengi çok çok tatlı bir renk. Şöyle pembe bir tane renk. Şöyle hızlıca size de göstereyim. Çok belli belirsiz ama şu renklerin hepsini çok beğendim. O yüzden çok merak ederek aldım. Bunlar da bu arada simli rujlar. Umarım onlarda falan satışı vardır. Çünkü gayet güzel duruyorlar açıkçası. Bir diğer ürünümüze geldiğimizde işte bunu Gratis'ten aldım. Bu böyle ne diyorlar buna? Kaş jeli. Kaş jeli, yani kaşları sabitleme jeli. Ne bildiğiniz üzere ben çok kaşlarımla bir şey yapmıyorum. Yani böyle belki çok nadir böyle birkaç videoda böyle doldurma yapmışımdır. Onun haricinde kendi doğal kaş yapımı sevdiğim için oynamıyorum. Ama kaş kalemi de aldım şimdi birazdan göreceksiniz. Birazcık artık bir şeyler deneyebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden kaşlarımı sabitlemek için şöyle bir kaş jeli aldım. Bunu denemek için çok sabırsızlanıyorum. Acaba gerçekten kaşlarımı böyle tutacak mı? Bunu bayağı merak ediyorum açıkçası. Daha sonra bir tane Gratis'ten Curl It maskara aldım. Şöyle yapısını size göstereyim. Ben bunu denedim. Gayet güzel. Böyle değişik. Böyle birazcık eğimli bir yapıya sahip. Bence gayet güzel. Deneyeceğiz bakalım. Böyle bir şeyleri denemeden öğrenemeyeceğiz sonuçta. Tıpkı hayatta düşe kalka yol aldığımız gibi. Ve derken kahverengi bir eyeliner çıkıyor önümüze. Şöyle. Daha henüz gözümde denemedim ama çok merak ettim. Eğer gerçekten gözde de bu kadar güzel renk veriyorsa bence günlük kullanım için mükemmel bir ürün bulmuş olabilirim. Bakalım başka ne varmış çantamızda. Bir tane daha Flormar'ın ruju çıkıyor. Şöyle. Bu sefer mor bir ruj. Bu şekilde. Aslında tek tek makyaj videolarım için mükemmel alternatifler aldım. Vaktim olsa da hepsini çeksem. Vaktim olsun. Vaktim var ama şu anda. Şöyle bir diğer Flormar rujumuz daha var. Onun da rengi bu şekilde. Bunlar da gerçekten çok çok güzel. Çok beğendim. Umarım onlarda satış hala vardır. Çünkü beğenirsem almak isterim açıkçası. Bir tane daha Flormar'dan aldım. Bu da böyle turuncu simli bir ruj. Şu şekilde görebilirsiniz. Rengi çok çok güzel ve çok tatlı bir rengi var. Hemen hızlıca diğerine geçelim. Videomuz bayağı uzun oldu ama bu alışverişin hakkı da bence böyle bir videoydu. A yüz bir'den şöyle Mara markasının Romantic Mission isimli böyle bir oje setini aldım. Böyle tatlı güzel görünüyordu. Ben de alıp denemek istedim açıkçası. Bunun da fiyatı yirmi T L'ydi bu arada. Başka bir şeyimiz kaldı mı diye bir bakıyorum. Aa, kaş kalemi almıştım ben Gratis'ten. O nerede şimdi? Bulup geliyorum.
Yere düşmüş. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Gratis'ten böyle bir tane kaş kalemi aldım. Tabii şu anda açabilir miyim? Hiç ama hiç bilmiyorum. Açamayacağım büyük ihtimalle ama şöyle Light markasının bir tane kaş kalemini aldım. Kaşlarımı doldurmak istiyorum. Ee, nasıl olacak merak ediyorum. Ben de denemek istiyorum. Umarım e, bir diğer indirimi yakaladığımda da far bazı falan almayı düşünüyorum. Artık zaten e, makyaj koleksiyonumda hiçbir eksiğim kalmadı. Bir tek sanırım far bazı falan eksik. Onun haricinde bütün her şeyimi zaman içerisinde tamamlamış bulunmaktayım. E, gerek böyle bazen içerik oluşturmak için, gerek kendimi denemek için ürünler almayı gerçekten çok seviyorum ve bu benim çok çok hoşuma gidiyor. Sizler de farklı şeyler denemek ve paylaşmak bu tabii ki en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ama böyle ben de farklı şeyler deneyeceğim. Mesela böyle kaşımı doldursam nasıl olur? Bakalım. Bunu yeni ürünlerle makyaj videosunda deneyeceğim sizlerle beraber. Bu da Lux markasının şöyle bir şeydi. Bunların hepsini burada gratis'ten aldıklarımın çoğunu indirimden aldım. E, yaklaşık kaç, yüzde otuz mu yüzde elli gibi indirimden aldım. Online takip ediyorum. Denemek merak ettiğim ürünler var. Mesela far bazı falan almak istiyorum. Onları da beraber deneyeceğiz. Daha makyaj bazı falan deneyeceğiz. Kontür stick'i de deneyeceğiz ama her şeyin bir zamanı var. Bakalım neler olacak. Son olarak videomu kapatmadan önce aldığım çantadan da size bahsedeyim. Bu çantayı çok çok beğenerek aldım. A yüz, ay, A yüz bir diyorum pardon. Bunu Şok'tan yüz elli T L'ye aldım. Bu paraşüt e, kumaşına sahip bir çanta bu şekilde. Bir çantaya ihtiyacım vardı. Hali hazırda kullandığım küçük çantalarım var. Ama küçük çantalar bir yere kadar ve ben böyle alışveriş yapmayı seviyorum. Yani mesela atıyorum işten çıktım bir, bir şey alıp evime o şekilde giderim ve o şekilde seviyorum. O yüzden böyle bir çantaya ihtiyacım vardı. Biraz okul çantasını aldırıyor olabilir ama ben sportif ve şık durduğunu düşünüyorum. Böyle haki yeşili çok çok güzel sırtınıza falan, hatta şöyle takayım. Bence çok güzel duruyor ve su geçirmediğini söylüyor. İçi de bu arada bayağı büyük ve geniş. Şuraya mesela laptopunuz falan da sığar. O yüzden önü de bu şekilde kocaman, yani çantanın içine zaten biraz önceki şeylerin hepsi bu çantanın içinden çıktı. Bu şekilde bayağı geniş bir iç yapısına sahip. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Çok da beğenerek aldım. İhtiyacınız varsa siz de bakabilirsiniz. Ben böyle birazcık daha yaşıma uygun hani olsun istedim. O yüzden böyle hani çok renkli yerine birazcık daha sportif takılmak istedim. O yüzden böyle bir model tercih ettim. Ama bence bulursanız kaçırmayın çünkü çok çabuk ürünler tükeniyor. Ben mesela Bluetooth kulaklık alacaktım A yüz birden. Çok merak etmiştim. Denemek de istiyordum. Ama mesela kalmamıştı bulunduğum yerde. O yüzden bulursanız bu tarz teknolojik ya da okul çantası vesaire bence kaçırmayın. Çünkü çok çabuk tükenebiliyor ürünler. Bunu da bu şekilde göstermek istedim ve videomuzun artık sonuna geldik. Kocaman dolu doluya bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir ve beğenerek izlemişsinizdir. Ee, güzel oldu. Böyle bayağıdır çekmek istediğim bir seriydi böyle karışık alışveriş videosu. Ama bu tam böyle içime sine sine oldu ve güzel oldu. Güzel bir enerjiyle çektiğimi düşünüyorum. Ee, bin abone olduğumuz için çok çok mutluyum. Tam bir size teşekkür videosu çekemedim. Çünkü gerek sezon yoğunluğundan gerek de ben biraz yorgundum bu dönem. Ama şu anda on günlük bir rapor sürecinin içindeyim.
İyileşeceğiz. Bakalım ilaçlarımızı falan kullanacağız. O yüzden buradan da size haber vereyim. İyiyim. Pozitif bir şekilde hayatı düşündüğüm zaman her şey güzel olacak diye düşündüğüm zaman her şey çok çok yolunda. Tabii her yerim şu anda battı. O yüzden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi bin abone özel soru cevap videosu bir aksilik olmazsa cumartesi ya da pazar günü çekmek istiyorum. O yüzden sorularınız varsa aşağıya yorumlara gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.